Merhabalar 10. sınıf öğrencilerim. Ben klasikhocacom'dan Cemal Hoca. 30 Ekim yaklaşıyor. 30 Ekim'deki ortak edebiyat sınavımıza sayılı günler kaldı. Bu sınav için biz seninle birlikte hafta içi ilk yazılı örneğimizi çözmüştük. Birinci provamızı hafta içi yapmıştık. Orada seninle birlikte 7 soru çözmüştük. Şimdi ikinci provamızı yapacağız seninle birlikte. Sevgili öğrencim, burada göreceğin tüm sorular MEB'in ben ortak sınavda bu kazanımlardan soracağım dediği soru dağılım tablolarına göre hazırlandı. Soru dağılım tablolarında bulunan kazanımlara göre hazırlandı. Biliyorsun MEB örnek sınavlarda yayınlıyor. MEB'in yayınladığı örnek sınavda yalnızca 5 tane soru var. Ben bu 5 tane sorunun metinlerini değiştirip seninle tekrar çözmeyeceğim. İlk sınavda da öyle yapmadım. İkinci sınavda da öyle yapmayacağım. Birebir kazanımlara uyumlu sınavda karşımıza çıkabilecek soru örnekleri çözeceğiz seninle ve bunları yaparken de ufaktan konuyu tekrar etmiş olacağız. Lütfen bu bilinçle izle videoyu diyorum ve ne yapıyoruz? Hemen seninle ilk sorumuzla başlıyoruz. İlk sorumuza şöyle bakalım hadi birlikte. Yukarıda Türk Edebiyatı'nın farklı dönemlerine ait 3 metin verilmiştir. Bu metinlerin Türk Edebiyatı'nın hangi ana dönemlerine ait olduğunu sırası ile yazınız. Sevgili öğrencim, giriş ünitesinde Türk Edebiyatı'nın dönemleriyle ilgili soru gelme ihtimali çok yüksek. Lütfen çalışmadan sınava girmeyelim. Şöyle bir metinlerimize bakalım hemen seninle. Birinci metnimiz bence şekil olarak da kullanılan kelimeler olarak da hangi döneme ait olduğunu bangır bangır bağırıyor. Gel hemen hızlıca bakalım. Ulşup eren börleyi, yırtıp yaka urlayı, sıkırıp ünü yurlayı, sıgdap gözü örtülür. Hangi dönemdeki dile benziyor bu? İslamiyet önceki dönemdeki dile benziyor. Aferin. O zaman birinciye ne yazacağız? İslamiyet öncesi yazacağız. Buradan ne yapacağız? Puanımızın yarısını alacağız seninle. Peki 2'ye bakıyoruz hemen birlikte senle. 2 de şekil olarak yine bangır bangır bağırıyor. Ben şu döneme aitim diye şekil olarak bir şiiri gördüğün zaman, içerik olarak bir metni gördüğün zaman onun hangi edebi döneme ait olduğunu bilmek zorundasın. MEB senden bunu ister. Neden ikinci metnimiz şekil olarak böyle bangır bangır bağırıyor? Çünkü ikilikle yazılmış. İkilik ne demek Cemal Hocam? İkilik beyit demek. Peki biz beyit nazım birimini nerede kullanıyoruz?
Divan edebiyatında kullanıyoruz. Peki divan edebiyatı Türk edebiyatının hangi ana dönemi içerisinde yer alır? İslamiyet öncesi mi? İslamiyet sonrası mı? Yoksa Batı etkisi mi? İslamiyet sonrası. Bize ana dönemleri sorduğu için biz seninle ana dönemlerin ismini yazıyoruz. Lütfen dikkat et. İslamiyet sonrası ya da daha doğru ifadeyle İslamiyet etkisindeki Türk edebiyatı olacak. İkinci metnimizin cevabı. İslamiyet etkisindeki Türk edebiyatının alt başlıkları neydi peki? Hangi iki ana döneme ayırıyorduk? İslamiyet etkisindeki Türk edebiyatını iki kola ayırıyorduk seninle. Birisi halk edebiyatıydı, biri divan edebiyatıydı. Halk edebiyatında kendi içerisinde üç ayrı kola ayırıyorduk. Lütfen bu ana başlıkları mutlaka bilerek sınava girelim. Peki geldik şimdi üçüncü metnimize. Çok kısa bir iki cümle okuyacağım. Otobüs meydanın ortasında duruyordu. Oracıktan kim geçecek olursa olsun şöyle bir bakıverse bu hurdayı kim buraya atıp gitmiş acaba diye söylenirdi. Günümüz diline çok yakın bir dille bir öykü veya romandan alınmış bir metin var karşımızda. Dolayısıyla biz üçüncü metin için hangi edebi dönemi yazacağız buraya? Batı etkisinde Türk edebiyatı diyeceğiz hemen seninle. Peki Batı etkisindeki Türk edebiyatının alt başlıklarını hatırlayalım. Tanzimat'tan başlıyoruz. Tanzimat edebiyatı, Servet-i Fünun edebiyatı, Fecr-i Ati edebiyatı, Milli Edebiyat ve Cumhuriyet Edebiyatı. Bu metnimiz çok büyük ihtimal Cumhuriyet döneminden alınmış bir hikaye ya da bir roman diyoruz seninle sevgili öğrencim. Bak dil ne kadar temiz ve güzel. Mesela divan edebiyatının diline bakalım. Cefa sözcüğü var, yar sözcüğü var, murat sözcüğü var, şem sözcüğü var. Dilde ah sözcüğü var. Dilde İslamiyet'in etkisini burada görüyoruz. Ama biz zaten bunu ne yapmıştık seninle? İkiliyi görür görmez ne demiştik? Divan edebiyatı demiştik. Hemen bu soruyu ne yapıyoruz? Seninle çözmüş olup yeni bir soruya geçiyoruz. Bu şiirdeki edebiyat ve din ilişkisiyle ilgili ifadeleri belirleyerek aşağıya yazınız. İlk ünitemizde biliyorsun ki edebiyatın tarih ve din ilişkisine şöyle ufaktan bir değinmiştik birinci ünitede, giriş ünitesinde. Buradan bize ne gelebilir? Soru gelebilir sevgili öğrencim. Şimdi edebiyat ve din ilişkisiyle ilgili ifadeleri sormuş. Yani bu şiirde diyor dinle ilgili hangi sözcükler var? Sen bu şiiri okuduğun zaman dinin etkisini hangi kelimelerde görüyorsun diye sormak istiyor bana. İfadeleri belirleyip aşağıya yazınız demiş.
Oldukça kolay ama şık bir soru. Hemen okuyalım. Şüheda gövdesi bir baksana dağlar taşlar, o rükû olmasa dünyada eğilmez başlar. Yaralanmış tertemiz alnından uzanmış yatıyor, bir hilal uğruna ya Rab ne güneşler batıyor. Şimdi Rab sözcüğünü hemen ne yaptık burada? Seninle birlikte aldık. Şurada rükû var hocam. O da dinle ilgili. Ben hemen bunları bir buraya yazayım. Rab yazdım, rükû yazdım. Peki şüheda ifadesi olmaz mı sevgili öğrencim? Olur. Şüheda ne demek? Şehitler demek. Şehit olmak dinle ilgili bir şey, inancımızla ilgili bir şey. O yüzden buraya seninle birlikte şüheda sözcüğünü de yazabiliriz. 1, 2, 3 tane dini ifade bulduk. Edebiyat ve din ilişkisine güzel 3 tane örnek kelime yazmış olduk. Hemen geçiyoruz 3. sorumuza. Bu parçadan hareketle milli edebiyat hikayesinin iki özelliğini yazınız. Biliyorsun hikaye ünitesinde Tanzimat dönemi hikayesini ve milli edebiyat döneminin hikayesinin özelliklerini bilerek sınava girmek zorundayız. Şimdi yukarıda bir metin var. Biz metinden hareketle iki özellik yazacağız ama sınavda metinden hareketle yazacağım diye uğraşmana gerek yok. Sınava lütfen girerken en azından Tanzimat dönemi hikayenin, Milli Edebiyat dönemi hikayenin 2-3 tane özelliğini mutlak yazabilecek şekilde, ezbere yazabilecek şekilde ne yapmak zorundasın? Sınava girmek zorundasın. Bunun için ne yapıyorsun? Benim hazırladığım hem birinci ünite PDF özetini hem ikinci ünite PDF özetini sınavdan önce mutlaka ama mutlaka okuyup giriyorsun. Sevgili öğrencim, açıklama kısmında onların bağlantı linkini bulabilirsin. Biz şöyle ufaktan bir hikayemiz neyle ilgiliymiş bakalım. Sonra hemen iki özelliği seninle yazalım. Kendi sesim bana topların arasından bütün Türk kadınların duasını tekrar eder gibi oldu. Evet, şimdi bütün kadınlar kumandan, zabit, nefer hepsi için derinden dua ediyorlar. Şimdi topçuların, ihtiyatların, hatta nakliyenin önünden geçerken hep gözden göze, kalpten kalbe selamlaşıyoruz. Bütün ordunun kalbini dua tepeden çıkan Halas şubesi aydınlatmış, bütün ordunun ruhunu dua tepeden çıkan zafer birbirine örmüş gibi. Sevgili öğrencim, Duatepe'de bahsediyor. Bir savaş anı gibi, bir zafer anı gibi. Metnimiz neyle ilgili? Duatepe nerede? Duatepe Ankara'da, Polatlı'ya yakın bir tepe. Kurtuluş Savaşı Sakarya Meydan Muharebesi ile ilgili bir metin var elimizde.
Dolayısıyla bak, Milli Edebiyat hikayesinin iki özelliğini yazın demiş. Milli Edebiyat hikayesinin önemli özelliklerinden bir tanesi nedir sevgili öğrencim? Bir kere tarihi konulara, milli konulara önem vermesidir. Başka nedir? Dilin Servet-i Fünun'daki gibi Arapça, Farsça kelimelerle dolu değil. Dilin sade olması, dilin anlaşılır bir Türkçe olması Milli Edebiyat hikayesinin en önemli özelliklerinden biridir. O zaman buraya bir deriz seninle birlikte ne yazarız? Milli Edebiyat hikayesinin en önemli ilk özelliğine dil yalın, sade bir Türkçedir yazarız seninle. Çünkü hatırla, Yeni Lisan hareketiyle ne başlamıştı? Dilde sadeleşme hareketi başlamıştı Ömer Seyfettin'le birlikte. İkiye ne yazarız? İkiye konularımızı yazabiliriz. Bak, mekan neresi? Duatepe. Milli Edebiyat'tan önce özellikle Tanzimat dönemi hikayesinde mekan genellikle İstanbul'dur ama Milli Edebiyat hikayesinde özellikle İstanbul dışına çıkılmıştır ve Anadolu önemsenmiştir. Dolayısıyla ne yazabiliriz burada? Mekan olarak genellikle Anadolu kullanılır. Hemen yazalım. Mekan olarak Anadolu kullanılır. Üçe ne yazalım? Üçe de diyebiliriz ki milli temalar, Kurtuluş Savaşı, bağımsızlık mücadelesi, tarihi konular, Anadolu insanının sorunları gibi toplumsal konular tercih edilir deriz ve Milli Edebiyat hikayesinin 3 tane özelliğini seninle yazmış oluruz ve hemen 5. ve 6. sorularımıza geçeriz. 5. ve 6. sorularımızı yine metinden hareketle çözmemizi istemiş Milli Eğitim Bakanlığı. Metindeki anlatım biçimleri ve tekniklerini bulur kazanımına yönelik senin için seçtiğim güzel bir soru. Bu parçada hangi anlatım biçimi ağır basmaktadır? Bu parçada hangi anlatıcı ve bakış açısı ile yazılmıştır diye sormuş. Anlatım biçimini bulacağız. Anlatıcısını bulacağız. Bakış açısını bulacağız. En kolayı anlatıcıyı bulmak. Ben hemen bunu bulurum. Şöyle unutmadan şuraya hemen seninle birlikte yazarım. Anlatıcıyı bulmak için şöyle yüklemlerimin sonuna bakarım. Şurada yememişti yazıyor. Şurada duyuyor muydu yazıyor. Anlatıcı Türkçe'de sevgili öğrencim ya ben olabilir ya da o olabilir. Yani ya birinci ağızdan anlatım yapılır ya da üçüncü ağızdan anlatım yapılır. O yememişti, o duyuyor muydu diyebildiğime göre anlatıcım üçüncü kişi, üçüncü ağızdan anlatıcı kullanılmış burada. O zaman şuraya bir üçüncü ağız diyebiliriz. Üçüncü ağız anlatım yazalım seninle birlikte. Üçüncü kişi ağzı yazabiliriz.
Üçüncü kişi anlatım yazabiliriz. Bunların hepsini hocamız doğru cevap olarak kabul eder. Bakış açısı neydi? Hemen seninle ufaktan hatırlayalım. 3 tane bakış açımız vardı. Bir tanesi kahraman bakış açısıydı. Bir tanesi gözlemci bakış açısıydı. Bir tanesi ise tanrısal, ilahi bakış açısıydı. İlahi yazalım şöyle şuraya. İlahi bakış açısıydı. Kahraman olamaz bu metin. Çünkü kahramanda ne kullanıyorduk? Beni kullanıyorduk. Ya gözlemci olacak ya ilahi bakış açısı olacak. Peki bu ikisinin farkı neydi sevgili öğrencim? İlahi bakış açısında yazarın gözlemleyemeyerek bilebileceği bilgiler olur. Onu da birazdan sana metni okurken göstereyim. Aynı zamanda anlatım biçimini tespit edebilmemiz için de metni okumamız lazım. Hikaye ünitesinde karşımıza çıkabilecek anlatım biçimleri hangisi peki hocam? Öyküleme ya da betimleme karşımıza çıkabilir diyorum ve metni okumaya geçiyoruz. Sanki birdenbire vicdanının karanlıklarında sıcak bir güneş doğdu. Sevgili öğrencim, ben bu ilk cümleden bakış açısını çözdüm. Neden ilk cümleden bakış açısını çözdüm? Çünkü sanki birdenbire vicdanının karanlıklarında sıcak bir güneş doğdu gibi bir cümleyi gözlemci bakış açısıyla yazamayız. Biz karakterin vicdanının içerisinde ne olduğunu sadece neyle bulabiliriz, bilebiliriz? İlahi bakış açısıyla bilebiliriz. Dolayısıyla bakış açımızı da buraya yazıyoruz hemen. İlahi bakış açısı. Şimdi geriye ne kaldı hocam? Anlatım biçimi kaldı. Anlatım biçimini nasıl tespit edeceğiz? Bakacağız, olaylar sırasıyla verildiyse, bol bol fiil varsa seninle öyküleme diyeceğiz. Ne olmuştu? Hemen bakalım. Vicdanın karanlıklarında sıcak bir güneş doğdu önce. Sonra devam ediyoruz. Deminden insanların hıyaneti hakkında düşündüklerine pişman oldu. İşte hayat onun zannettiği gibi değildi. Hak diye bir meftun tanıyan aç bir sefile acıyarak iş gösteren insanlar da vardı. Fazilet, iyilik, merhamet, şefkat bir hayal değildi. Buna şahit elinde tuttuğu 2,5 liralık kağıttı. Gülümsedi. Kaybettiği imanına kavuşan bir günah gibi sevinerek döndü. Doğdu, oldu, gülümsedi, döndü, devam ediyor. Yukarıya, caddeye doğru yürüdü. Bir olay sırası var. Bir sürü içeride fiil var. İhtimal orada açık bir bakkal dükkanı bulacaktı. Devam ediyor, öykülüyor, olayları anlatıyor. O yüzden anlatım biçimine de ne yazacağız sevgili öğrencim? Öyküleme yazacağız. Hemen seninle yeni bir soruya atlayacağız. Bu soruda da bize yine iki soru sormuş. Bilerek böyle soruların bazılarını ikili ikili hazırladım ki seninle bol ne yapabilelim? Örnek soru çözebilelim. Bu parçanın metin türü nedir? Parçadan hareketle ilgili metin türünün iki özelliğini yazınız. Şimdi dersine çalışmış öğrencilerin hemen ben bu parçanın metin türünü şekil özelliklerine bakarak söyleyebildiğini düşünüyorum.
Niye hocam? Bak yine ne var? İkilikler var sevgili öğrencim, beyitler var ve biz seninle hikaye ünitesinde, bak bu sayfada çözdüğüm her soru hikaye ünitesinden gelebilecek sorular. Hikaye ünitesinde şiir şeklinde gördüğümüz tek bir metin türü vardı. Hangisiydi o? Aferin, Mesnevi'ydi. Mesnevi divan edebiyatında hikaye ve romanın yerini tutan bir nazım biçimiydi. Dolayısıyla bu şekilde ikilikler verip bize metnin türünü sorarsa bunun bir mesnevi olduğunu bakar bakmaz ne yapabiliriz? Seninle anlayabiliriz. Şuraya o zaman seninle birlikte hemen bir mesnevi yazalım sevgili öğrencim. Metinden hareketle metin türünün iki özelliğini istemiş bende. Hocam metni nasıl kullanacağım bu durumda? Şimdi bunun mesnevi, %100 mesnevi olduğunu söyleyebilmemiz için kafiyelenişine bir bakmamız lazım sevgili öğrencim. Bak eş eş diye bitmiş, lün lün diye bitmiş, ber ber diye bitmiş. Yani A A, B B, C C diye devam ediyor. Yani hocam her beyit kendi arasında kafiyeli. O zaman diyeceksin ki bu metin türünde, yani Mesnevi'de her beyit kendi arasında kafiyelidir diyeceksin. Hemen yazacaksın. İstersen şunu da yazabilirsin. Kafiyelenişi A, A, B, B, C, C, D, D şeklindedir diye de yazabilirsin. O da aynı şeyi ifade eder sevgili öğrencim. Peki başka ne diyebiliriz? Bak sabahtan beri beyit diyorum sana. Al o zaman bunu hemen buraya özellik olarak yaz. Biraz kafamızı çalıştıralım. Beyit nazım birimiyle yazılır diyebilirsin. Senin nazım birimi demene gerek yok. Beyitlerle yazılır diye ne yapabilirsin? Kısacık yazabilirsin. Doğru cevap olarak kabul edilir. Hiç merak etme. Başka Mesnevi'nin hangi özellikleri vardı? Sevgili öğrencim, Mesnevi'de beyitler arasında bir konu bütünlüğü vardır. Neden beyitler arasında Mesnevi'de konu bütünlüğü olmak zorunda? Şöyle yazalım hemen bunu, sonra söyleyeyim sana. Beyitler arasında konu bütünlüğünü de buraya ekleyelim. 3 oldu. Bilerek birden fazla söylüyorum ki aklında en azından 2 tanesi kalsın diye sevgili öğrencim. Peki neden beyitler arasında konu bütünlüğü vardır? Çünkü romanda, öyküde konu bütünlüğü vardır. O yüzden beyitler arasında da ne olmak zorunda? Konu bütünlüğü olmak zorunda ki bana hikayeyi düzgün bir şekilde ne yapabilsin? Anlatabilsin. Şöyle Mesnevi'yi hiç okumadık. Çok ufak bir bakalım. Mecnun dedi ey büyütü periveş. Bak şurada Mecnun var sevgili öğrencim. Mecnun'u görünce bunun hangi Mesnevi'den alıntı olduğunu da sen bana söyleyebilirsin. Leyla ve Mecnun Mesnevisinden alıntı yaptık. Zaten MEB de bizden bunu istiyor kazanım tablolarında. Lütfen dikkat et diyorum. Mesnevi'nin 3 tane özelliğini de saydık. Devam ediyoruz sorularımızı çözmeye. Yine ikili bir soru hazırladım. Bu metinde hem fiilimsileri tespit edeceğiz, hem fiilimsilerin türlerini bulacağız, hem de metindeki yazım yanlışlarını bulup Yanlış yapılan kelimelerin doğrusunu aşağıya yazacağız seninle sevgili öğrencim. Niye? Çünkü metinden hareketle dil bilgisi çalışmaları yapar kazanımının altında MEB bizden bunu istiyor sevgili öğrencim. Hem imla çalışmaları, noktalama çalışmaları istiyor hem de fiilimsiler dil bilgisi konumuz olduğu için bunları iyi bilerek sınava girmeliyiz. Birinci provada fiilimsileri detaylarıyla anlatmıştım. Nasıl kolay bulacağını anlatmıştım. Burada video uzamasın diye hızlı hızlı çözeceğim. Lütfen dikkat et. Eksiğin varsa birinci videoyu mutlaka ama mutlaka izle. Oradaki örnek soruları da mutlaka gör sevgili öğrencim ki karşına çıkabilecek tüm örnek soruları görmüş ol. Ne yapacağız? İkisini birlikte çözeceğim. Ben şöyle inip aşağıya yazmayacağım. Ben aşağıya yazarsam video iyice uzar. Seninle birlikte lütfen dikkatini topla. Hazırsan hem yazım hatalarını bulalım hem de gördüğümüz yerde aa evet bu da fiilimsiydi diyelim ve seninle birlikte türünü söyleyelim. Metni yaklaştırıyorum. Lütfen dikkatli bak. İlk izlerine Sümer kaynaklarında rastlanan Türk dilinin ilk verileri Hunlardan kalan birkaç kelimedir. Şimdi sevgili öğrencim, Sümer'i ne yaptım? Üzerini çizdim. Neden? Sümer. Çünkü özel isim ne olmak zorunda? Özel ismin ilk harfi büyük olmak zorunda. Hocam Hunlardan'ın da çizdiniz, böyle altını sarıyla işaretlediniz. Orada bir yazım yanlışı var mı? Yok sevgili öğrencim. Olmadığını göstermek için çizdim. Lar ekini biz özel isimlere geldiği zaman kesme işaretiyle ayırmayız. Yani burada herhangi bir yazım yanlışımız yok. Yazım yanlışı olan sözcüğümüz burada sadece Sümer sözcüğü. Düzelttim onu. Devam ediyorum ama devam etmeden önce seninle ne yapmamız lazım? Fiilimsileri de bulmamız lazım. Fiilimsileri bulurken ben şöyle yapıyorum. Lütfen dikkat et. Şu son cümleleri, yani cümlenin yüklemini görmezden geliyorum. Çünkü cümlenin yüklemindeki bazı ekler sevgili öğrencim. Miş eki, mez eki, mekte eki, er eki kafamızı karıştırıyor öğrenci olarak bizim. Bunlar aynı zamanda kip eki. Ama bunlar aynı zamanda sıfat fiil ekleri ve şuradaki mek eki de isim fiil ekiyle karışıyor. O yüzden senden ricam lütfen ama lütfen fiilimsi %99 cümlenin içerisinde kullanılan bir kelime türüdür. Şu sondakileri görme, kaçırırsak da oradan bir tane kaçıralım, önemli değil. Sondakini görmeyip ne yapıyoruz sevgili öğrencim? Fiile benzeyen sözcük görürsek onu fiilimsi olarak kabul ediyoruz. Mesela ilk diye fiil olmaz, izlerine diye fiil olmaz, kaynaklarında diye fiil olmaz ama bak şurada rastlanan sözcüğü var. Rastlanan bir şeyler var burada. Bir şeyler bir şeylere rastlıyor. Dolayısıyla fiile benzeyen bir kelime var. Bunu alacağız seninle hemen ne yapacağız?
Fiilimsi olarak şuraya aşağıya yazacağız. Rastlanan da an eki olduğu için, anası mezar dikecekmiş olduğu için bunu sıfat fiili olarak alacağız. Devam edeceğiz. Türk olmaz, dil olmaz, ilk olmaz, veriler olmaz, hun olmaz ama kalan sözcüğü fiile benziyor. Kalan bir şeyler var hocam burada. Kalma eylemini yapan bir şeyler var. O yüzden şurada yine an eki olduğu için sıfat fiil yapacağız. Devam ediyoruz ikinci cümleye. Moğolistan'da demiş, özel ismimi kesme işaretiyle ayırmış, hiçbir sıkıntı yok. Şurada bulunan demiş, bulunan da yine fiile benziyor ve an eki var. Dolayısıyla sıfat fiil. Devam ediyorum. 6 satırlık Coyur yazıtı demiş. Yazıtın y'si özel isme dahil olmalı. Çünkü o özel bir eser. Y'yi büyüttüm. Türkçenin bilinen en eski tarihi metnidir demiş. Şurayı görmüyorum. Şurada yine bilinen var. Anası mezar dikecekmişten sıfat fiil. Fakat şurada çok önemli bir yazım hatam var. Türkçenin derken sevgili öğrencim, evet T'yi büyük yazacağız. Evet, Türkçe bir özel isim ama kesme işareti kullanmayacağız. Neden? Çünkü özel isimden türeyen kelimelerde kesme işareti kullanamayız. Yasak. Neden hocam? Çünkü şurada yapım eki var. Yapım ekini nasıl ayıramıyorsak yapım ekinden sonra gelen hiçbir eki kesme işaretiyle ayıramayız. Aman dikkat et sevgili öğrencim. Türkçenin yazarken Türkçenin diye bu şekilde kesme işareti olmadan yazacağız. Devam ediyoruz seninle. Göktürklerden kalan ne kadar çok sıfat fiil varmış. Bir tane de burada buldum. Költigin, Bilge Kağan ve Tonyukuk anıtları. Anıtın A'sı büyük olacak çünkü özel isim doğru yazılmış ise geçmişi eskiye dayanan, şurada yine bir sıfat fiilim var. Hacimce en büyük Türkçe metinlerdir. Türkçe özel isim olduğu için büyük yazılmış, hiçbir sıkıntı yok. Asya özel isim, kesme işareti gelmiş, hiçbir sıkıntı yok. Asya'da runik harfli yazıtlar Batı Türkistan, Doğu Türkistan derken sevgili öğrencim, Batı sözcüğü, Doğu sözcüğü ve yön sözcükleri özel ismin önünde olduğu zaman büyük harfle yazılır, özel isme dahil edilir. Dolayısıyla ne yapacağız? Batı'nın B'si büyük olacak, Doğu Türkistan'ın D'si büyük olacak ve devam edeceğiz seninle birlikte. Türkistan, Türkistan, Moğolistan, M'si yine büyük hocam. Güneydoğu Sibirya. Sevgili öğrencim yine Güneydoğu sözcüğü Sibirya'nın önünde olduğu için D'yi seninle büyük yapmamız gerekir. Peki hocam Sibirya'nın güneydoğusu deseydik büyük yapacak mıydık? Hayır. Yön isimleri bir özel ismin önünde büyük olabilir. Lütfen unutma diyorum ve devam ediyoruz. Kuzeydoğu Sibirya derken yine D'yi düzeltiyoruz. Kesme işaretimiz doğru kullanılmış. Özel isim. Şurada bir oluşan var. Yine sıfat fiilimiz var. 5 ana bölgede toplanmıştır demiş. Toplanmıştır benim yüklemim yani fiilim, ona bakmama gerek yok. Şurada demiş ki 13. ve 14. yüzyıllarda Türk yazı dili. Türk yazı dili derken Türk büyük, burada herhangi bir sıkıntım yok sevgili öğrencim. Ama şurada 100 yıl derken 100 yılı ne yapmamız lazım? Eğer 100 yılı biz asır anlamında kullanırsak 100 yılı ne yapacağız? 100 yılı bitişik yazmamız gerekir. Onu da seninle düzelttik. Türk dedik. Doğru yazılmış. Devam ediyorum. Harezm bölgesinden derken bölgenin B'si özel isme dahil olacak. Özel isim orası hocam. O zaman özel isimse buraya ne koyacaksın? Bir tane kesme işareti koyacaksın. Özel isimlere gelen çekim eklerini biz kesme işaretiyle ayırırız. Sadece nerede ayırmayız? Kurum ve kuruluşlarda ayırmayız. Lütfen dikkat et. Bir de şöyle yapım ekinden sonra gelirse ayırmayız. Aman lütfen dikkat et sevgili öğrencim. Şimdi devam ediyorum. Başka demiş yukarı İdil sahasında. Bak yukarı sözcüğü de yine ne olacak? Büyük harf olacak. Çünkü bu bölgenin adı yukarı İdil sahası. Madem özel isimse şurada da ne yapacaksın? Yine tekrar kesme işaretini kullanacaksın. Aynen Mısır'da sözcüğünde olduğu gibi burası da doğru yazılmış ve Anadolu ile Azerbaycan'da kullanılmaktaydı demiş yine. Azerbaycan doğru yazılmış, Anadolu doğru yazılmış. Kullanılmaktaydıya bakacak mıyım sevgili öğrencim? Hayır, lütfen dikkat et. Buradaki makekini falan gidip sakın ama sakın isim fiil diye alma. Burada bizim makta ekimiz var. Makta eki ne ekidir? Şimdiki zaman ekidir. Bu hatalara düşmemek için lütfen cümlelerin yüklemlerini görmezden gel, korkma. MEB sana cümle içerisinde soracak tüm fiilimsileri diyorum ve seninle birlikte sevgili öğrencim ne yapmış oluyoruz? İkinci provanın da sonuna gelmiş oluyoruz. İlk yazılı örneğini de izlersen seninle birlikte toplamda yaklaşık sevgili öğrencim 17-18 soru çözmüş olduk. Bu soruları dinleyen ve çözen öğrencilerimin sınavda yüksek puan alacağını umuyorum. Ve hepinize şimdiden sınavda başarılar diliyorum. Umarım çok yüksek notlar alacaksınız. Her zaman olduğu gibi takipte kalmayı ve hoşça kalmayı da yine unutmuyorsunuz. Lütfen sevgili öğrencim hoşça kal.